Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün konuşacağımız konu terk edilme. Terk edilme psikolojisinden bahsedeceğim sizlere. Terk edilme dediğimiz şey bağlanacağımız ya da bağlandığımız partnerimizin, dostumuzun, arkadaşımız da olabilir bu. Bir şekilde hayatta bizi yarım bırakacağına, yalnız bırakacağına, terk edeceğine dair bir inanıştır. Yani bu hayatta bir partnerimiz vardır ve çok güzel bir ilişkimiz devam ederken o süreçte hep kafada kurcalayan, hep kafada geçen düşünce şu: beni terk edecek, bir şekilde beni bırakacak, yeterince sevmiyor gibi düşüncelerle hareket eden bir düşünce zinciri gibi düşünebiliriz. Ve hal böyleyken karşımızdaki kişinin her davranışından bir anlam çıkarmaya çalışırız. Yani işte geç gelmiştir, o an ulaşamıyorsanız tamamdır, bitmiştir, beni bırakmıştır, yalnız bırakmıştır, terk etmiştir, bir daha gelmeyecek gibi düşüncelere kapılabilir ve karşımızdaki insanı da boğabiliriz. Bir de biz bu ayrılık nüanslarını, bu küçük hisleri aldığımızda hep tetikteyiz zaten. Yani bu tetikler devam ettikçe bizde uyandıran duygu dehşet duygusu, anksiyete, aşırı bir üzüntü, depresyon gibi duygulara sahip oluyoruz. Ve bunun yanında karşı tarafa da bir duygu veriyoruz. Bu duygu ne? Tabii ki de aşırı bir öfke. Yani terk edileceğine dair, üzüleceğine dair bir sorumluluk arıyor, bir sorumlu arıyor. O sorun da karşımızdaki kişi olduğu için ona da aşırı bir tepki veriyoruz. Bazen bu tepkilerimiz karşımızdaki insanı bunaltabiliyor, ilişkide var olmak istemeyebiliyor. Aslında sizi çok sevmesine rağmen bu tarz hareketler ve düşünceler onu da bir yerden sonra yorabiliyor. Ve sevdiklerinizin sizi terk etmesini engellemek için de aşırı bir yapışma, sahiplenme duygusu gelebilir ve bir yerden sonra karşımızdaki insanı da boğabiliyor. Hatta sizinle bir kıyasa girebilecek ya da aynı özelliklere sahip biriyseniz ya da işte karşınızda bir güzel birini gördüyseniz hani onunla terk edebileceğini, onunla gidebileceğini, sizi aldatabileceğine dair bir inanç varsa da burada da karşıdaki kişiyle rekabete girme gibi bir davranış sergileyebilirsiniz. Yani aslında hiç öyle bir şey yok. Böyle bir durum da söz konusu değil. Ama ne olur ne olmaz bir rekabete giriyorsunuz. Hangi yönlerim güçlü, hangi yönlerim ondan güçsüz gibi yorucu bir sürece de girebilirsiniz. Ve bu terk edilme düşüncesi, terk edilme korkusu öyle bir hale gelmiştir ki bir iş toplantısına gittiğinde ya da bir yerde bir gün kalmak zorunda kaldığında bile Buna tahammül edemiyor ve ondan ayrılamıyorsunuzdur. Aslında toplumda söylediğimiz takıntılı aşk, yani ona takıntılı ve hiçbir şekilde hiçbir yere gitmesine müsaade etmeyen, sürekli onun yanında olmasını isteyen, işte kendisinde hani ne kendisi gidebiliyor ne de onu bir yere bırakıyor. Bu şekilde bir takıntılı aşk sürecine de girebiliyorlar. Ve en çok belirgin olarak gördüğümüz bir diğer davranış ise terk edilmede karşımızdaki insan sizi terk ettiğinde yaşayacağınız acıyı yaşamamak için biz karşımızdaki insanı terk ederiz. Yani ben kendimi garantiye almış oluyorum. Bu acıyı yaşamamış oluyorum. Terk eden taraf ben olduğumda kendimi daha güçlü hissediyorum. Yani terk edilmenin psikolojisini yaşamamış olurum. Yani kendi çevremize de baktığımızda ilişkilerde insanlar bazen şöyle anlatır. Ben terk ettim. Hayır, işte ben terk ettim gibi karşılıklı bir atışmalar olur. Hatta bazen şöyle bir şey olur işte. Bir taraf terk etmiştir. Diğer taraf onunla beraber olur. Sonra onu terk etmek için aslında bir birliktelik yaşarlar. Bu terk edilme psikolojisini kaldıramadığı için, bununla yüzleşemediği için aslında bu ona biraz daha ağır gelmektedir. Peki bu yaşadığımız olaylar ve bu terk edilmeye dair verdiğimiz tepkiler nereden geliyor? Hepimizin artık bileceği üzerine çocukluk çağında bizi yetiştiren anne babanın tutumlarından dolayı aslında bu hale gelmiş bulunmaktayız. Örnek veriyorum, alkolik bir baba, anne ya da işte duygusal olarak yoksun olan, duygusunu ifade edememiş, sürekli bir meşguliyet içerisinde olan ebeveynlerin çocuklarında bu olur. Ya da bağlanma sürecinden bahsedecek olursak işte yeterince maddi manevi olarak çocuğunun ihtiyaçlarını yerine getirememişse, onlara yeterince koşamamışsa çocuğun attığı kod şöyle oluyor. Ne zaman istersem hayatımda bana yardım edecek, destek olacak hiç kimsenin olmadığına dair bir inanç geliştiriyor. Ve bu da hayatında böyle devam ediyor. Ne de olsa yanımda kimse yok, beni sürekli terk edecek, yeterince ilgisini, duygusunu ifade edemeyecek diye düşünerekten bu şekilde bunu romantik ilişkilerinde yansıtmak durumunda kalıyor. Ya da küçük yaşlarda anne baba kaybedilmiştir. Yani en büyük travma işte ölüm travması, onunla yüzleşmek çok zor zaten. Böyle bir durumda olmuş olabilir. Ya da anne baba boşanmış olabilirler. Yine bir terk edilme, terk etme hikayesi vardır. Bu şekilde bir çocukluk sürecinden sonra aslında verdiğimiz tepkiler gün yüzüne çıkıyor. Şöyle bir şey de diyebiliriz. Evet, her şey çocukluk çağıyla ilgili ama bu terk etmeyi aslında kendi ilişkilerimize de öğrenebiliriz. Yani ben çok güzel bir ailede yetiştim. Her şeyim çok güzel. Anne babam da benimle ilgiliydi. Hiç de bir terk edilme, boşanma da olmadı. Erken yaşta bir kayıp da söz konusu değil. Ama ben ileride kurduğum ilişkide terk edildiysem, aldatıldıysam, yeterince ilgi görmediysem buna benzer süreçler de sizin hayattaki bakış açınızı değiştirebilir. Tıpkı olumsuz yetişmişseniz de, olumsuz bir yaşam süreci geçirmişseniz de büyüdüğünüzde bunu etrafınızdaki insanlar, dostlarınız, partneriniz bu olumsuz olan bağlanma sürecini olumluya çevirebilirler. Yani diyelim ki işte biz çocukken bunu öğrendik, her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Bu hayat devam ediyor ve bu süreçte hayatımıza giren diğer insanlar da bize bu güveni sağlayıp sağlamayacağına dair izler bırakabilirler. Peki bu şema ilişkimizi nasıl etkiliyor? Şu şekilde etkileyebiliyor. Karşımızda gördüğümüz bir insanı işte bize uygun değilse, örnek veriyorum zaten evliyse ya da alkolik biridir, işte uzun bir ilişki adamı değildir, uzun ilişki kadını değildir ve eninde sonunda bizi terk edecek kişiyi de gözünden tanıyıp hayatımıza getiriyoruz. Çünkü biz böyle bir süreçte, böyle bir döngünün içerisinde olduğumuz için her defasında bizim şemamızı bize telafi edecek, bize bunun karşılığını verecek birini buluyoruz. Eğer güvenli bağlanmış biriysek ya da işte terk edilme korkumuz yoksa o tarz bir insan bulmak durumunda oluyoruz. Ama eğer terk edilme şemasına sahipseniz, işte bir şekilde ilişkinin yürümeyeceğine dair bir kanaatteyseniz gerçekten de bunu size getirecek bir yandan şeye de diyebiliriz. Kendini gerçekleştiren kehanet. Biz bunu düşünüyoruz ve ona dair birini buluyoruz. Ona dair birine gönlümüzü kaptırıyoruz. İlişkiyi de bu şekilde etkileyebiliyor. Peki bu terk edilme korkusunu nasıl tedavi edebiliriz? Nasıl bir süreçten geçerek bunu düzeltebiliriz? İstediğimiz kıvama gelebiliriz? Bunun için de şöyle birkaç cümle söyleyebilirim. Öncelikle buna sahip olduğunu, bu şemaya sahip olduğunu kabul etmek en büyük adımlardan bir tanesidir. Yani ben terk edilmekten korkuyorum, yalnız kalmaktan korkuyorum. Az önce anlattığım bütün süreçleri dinledikten sonra yani bende bu varsa buna kaçmamayı, bunu kabul ettiğimizde ilk adımımız bu. Yani bunu kabul ettiğimizde o zaman bir iyileşme süreci gerçekleşebilir. Ama biz bunu kabul etmediğimiz sürece her zaman orada asılı kalacak. Bunu kabul ettik. Bu şemanın nereden geldiğini bulmak gerekiyor. Yani çünkü biz bu terk edilmeyi de, güvensizliği de, güveni de, her şeyi de bir yerden öğreniyoruz ya. O zaman biz oraya gitmemiz gerekiyor ve ilk nasıl öğrendik bu duyguyu? İşte annemizle mi öğrendik, babamızla öğrendik? Onu bulmaya ve o aslında bunu bir terapi sürecinde yapabiliyoruz. Gidebilirsek önceliğimiz tabii ki de bir seansa başvurmak. Ama kendimiz bir şeyler yapmaya çalışabilirsek de buna gidip bu süreçte Hangi olayda, kimle birlikteyken bu duyguyu öğrendiğini, ona sahip olduğunu bulabildiğinde o duyguyla yola çıkıp onunla yüzleşerek, onunla konuşarak, o ana giderek çözebiliriz ve bu farkındalığı alıp bu sefer ilişkide nasıl tepki verdiğini değerlendirdikten sonra ancak o şekilde bir yolculuğa çıkabilirsiniz ve terk edilme korkusunu belki bu şekilde yenebilirsiniz. Aslında onun mantığını oturtturmak. Evet, terk edilebilir. Bu da bir seçenek ama bunu sürekli dile getirdiğimde ya da beni terk edecek kişiyi gidip arayıp bulduğumda bu daha kolay olacak. Ve bu hayatta tabii ki de terk etmek de var, terk edilmek de var. Bu hayatta bir ilişkiye başladığımızda hiç kimse bunun uzun vadede, işte ömür boyu bunun böyle devam edeceğine dair bir vaat veremez. Ve bu süreç nerede son bulması gerekiyorsa bazen orada son bulması gerekebiliyor. Ama diyeceğimiz odur ki yine o çocukluk çağıyla ilgili oraya gitmek gerekiyor, orayı çalışmak gerekiyor ve o süreçten sağlıklı bir şekilde geçildikten sonra bu terk edilme sürecinden kurtulabiliriz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.